Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Ee, şu anda e, bir projedeyim. E, biliyorsunuz ben projeleri gidip görüyorum. Önce bitmemiş halini gösteriyorum. Nasılmış şeklini gösteriyorum. Ondan sonra da e, nasıl olacağını e, söylüyorum. E, piyasadaki çoğu proje e, nasıl diyordu? Harap ve bitap düşmüş olabilir. E, harap ve bitap düşmüş durumdayken e, üzerine ufak tefek değişiklikler yaparak e, dışarısının güzel gö- görünecek bir şekilde şekline getirip e, ondan sonra da e, siz de zannediyorsunuz ki e, güzel bir şey aldınız ama öncesini görmeden e, bence e, hareket etmeyin. E, şu anda burası Kalamaki. E, biraz e, resmi çevireyim. E, gördüğünüz gibi burası e, denize yakın e, bir yer. Kalamaki e, Atina'nın en e, klas yerlerinden bir tanesi. E, bu projenin sahibi yabancı e, Mark. E, <laughs> yabancı olması iyi e, bana göre. E, bazı şeylerde Yunanlar çok zor e, ve yavaşlar ve e, her ülkede vardır. Bunu yapıyorlar, yapmıyorlar tartışmasına girmeyelim. E, ama e, yabancı olduğun zaman e, insanlar zannediyor ki e, bilgi eksik, şu eksik, bu eksik. Açık buldukları zaman da ısırırlar. Yani bu bütün galakside vardır. E, Yunanistan'da da olabilir. E, ben de sizi e, biraz uyarmak istiyorum. Şimdi e, burası bir oteldi. Nefeli Otel. E, şimdi ben e, Mark'la konuşacağım. E, İngilizce konuşacağız. Adam yabancı. Çok çalışkan bir çocuk. Ben e, tavrından tarzından e, çok memnunum. E, doğrusunu söylemek gerekirse de Yunanistan'da yabancıyla çalışmak aslında e, Yunanlıyla çalışmaktan biraz daha iyi. E, hello Mark.
Hello, I'm good.
How are you?
How are you?
Uh, you found the, the, the location is bad. <laughs> It's the best location.
It's the best location.
E, diyorum ki e, çok kötü bir lokasyon seçmişsin. E, gerçekten çok güzel. E, şu anda e, deniz kokusu geliyor. E, burası e, sahil yolu. E, çok güzel. E, tell us about your project. E, projesiyle ilgili biraz bilgi versin.
So this is a building, ground floor and six floors
Burası bir bina. Altı kat ve giriş katı.
with a basement. The basement will have a laundry and a gym. Okay.
E, Bodrum'da e, bir e, gym e, odası olacak. E, yıka- yani e, çamaşır makinelerinin bulunduğu e, odalar olacak.
On the ground floor, you will have a reception.
Bir resepsiyon olacak. Yani bu nedir bu? Bir e, ofis, e, ofis diyorum. E, E, yardım alabileceğiniz bir e, yönetim olacak. E,
And then you will have four apartments, okay, with gardens.
e, giriş katında dört e, kat olacak. Giriş katında bahçeli olacak.
Two of these apartments will have parkings.
Bunların iki tanesinin e, park yeri olacak.
And then you have six floors.
Ondan sonra altı kat var.
On each floor, you have either four or five apartments.
Her katta da e, dört veya beş kat olacak.
Most of the apartments have balconies and most of the apartments have sea views.
E, çoğu e, dairenin e, balkonu ve e, deniz e, manzarası olacak. Göründüğü gibi. Bakın. Burası karşıda, biz burada denize giriyoruz. E, ben Argyropoli'de oturuyorum. Arabayla yedi dakika. Ondan sonra Cuk Denizi. Buyurun. Yes. What else?
This is being converted from non-residential to residential.
Burası bir oteldi. E, eve çevrildi.
So it is, so it is eligible, eligible for the two hundred fifty thousand euro golden visa.
Eve çevrilecek. E, iki yüz elli bin eurodan e, oturum izni alabileceğimiz şekle gelecek.
We are doing a full reconstruction of the building, the facade, everything.
Bütün bütün binayı değiştireceğiz. Biraz biraz önce bana e, şeyleri gösterdi. Dışarıdan nasıl gözükeceğini gösterdi. üç D'leri gösterdi. E,
It will be a completely new building except for the concrete. Everything will be new.
her şeyi yenileyeceğiz diyor. Yes.
Yes.
E, when will you start the construction and when, when will you de- deliver the project? Ne zaman başlayacaksınız dedim.
We will, we will start the construction in Q three of this year. Okay, so we're talking approximately, yes, even maybe the demolition before that.
Evet, bu, bu senenin üçüncü çeyreğinde başlayacağız diyor işe.
And we are going to finish March, April of twenty twenty-six.
March, April twenty twenty-six, yani Nisan ayında. Let's say that uh, there will be um, a delay.
No, not with us.
Not with you. Okay, I'm uh, I'm preparing the clients just in case, because this is not something that happens only from your side.
Yes,
Uh, there is uh, government situation. There are some things that you cannot. For example, they are not working in August. E, diyorum ki sana bağlı bir şey olmayabilir.
correct.
E, devletle alakalı bir şey olabilir. Ağustos'ta kimse çalışmıyor. And uh, let me tell you that uh, it, in Greece it's uh, now it's very difficult to find uh, the the men that they are making the uh, construction operation.
We have a very good construction team.
Çok iyi bir konstrüksiyon timimiz var diyor.
We have a very good construction team that we work with. They work on all our projects.
Bütün projelerimizi onlar yapıyor diyor.
So they are very reliable.
Çok güvenilirler.
They will be on time and they will give very high quality finishing.
Çok yüksek kalite e, veriyorlar. E, what about the prices? Fiyatlar?
The prices are from start from two hundred fifty thousand up to four hundred thousand euro.
Let, e, tell me again.
two hundred fifty thousand up to four hundred thousand euro.
iki yüz elli. iki yüz elliden dört yüz bin e, euroya kadar e, fiyatlar var diyor. Yer çok güzel. E, gerçekten yani e, ben e, Atina'daki bütün projeleri aşağı yukarı biliyorum. E, burası lokasyon anlamında iyi e, bir e, yer. E, buradan da tramvay geçiyor. Bu tramvaydan e, Glifada'ya, Sintagma'ya, Pire'ye rahatlıkla gidebilirsiniz. Buradan buradan yürüyerek e, Çok güzel, keyifli bir yer burası. Yes. And um, so uh, when will the customers, when will the clients be ready uh, to uh, apply for the golden visa? Ne zaman başvuru yapabiliriz diyor.
They, they can now do a reservation agreement, okay, to lock their apartments, yes.
After we, we buy. Şu anda bir rezervasyon e, sözleşmesi yapabiliriz.
But other than that, I think this is you.
It's mine. It's, it's not stopping.
Yeah, yeah. Yeah, so they can, they can do a reservation agreement now to lock their apartments, but in the next three months, we will have, they can start signing final contracts.
E, şu anda bir e, rezervasyon sözleşmesi yapabiliriz. Ondan sonra da üç üç ay içinde de e, nihai e, sözleşmeyi, yani tapu tapu işlemlerini yapabiliriz. Tekrarlıyorum, Yunanistan'da tapu yok. Bir sözleşme var. Um, and uh, what is uh, the what are the requirements uh, for the reservation? Rezervasyon için
ten percent.
yüzde on istiyoruz diyor. That means that uh, twenty-five K.
Exactly.
It is uh, with uh, normal agreement or notarial?
Normal agreement.
Normal bir sözleşmeyle alakalı. Normal bir sözleşmede e, e, parayı geri almakla alakalı e, konuşalım. E, e, noter sözleşmesi, yani satış vaadi genelde daha garantidir. E, bunu ben Mark'la konuşurum. E, sizi e, en garanti şekli alabilecek e, düzene e, sokarız. E, and uh, the rest of the payment, do you make in installments, for example?
Yes, we, we do installments. So we have a lot of clients that, uh, wanna pay in one-time payment to apply with the Golden Visa.
Taksitle yapıyoruz diyor. Çok fazla müşterimiz var. Bütün parayı ödeyen müşterilerimiz var.
If they do not want, they will pay via three to four construction milestone payments.
Uh, but these are uh, selected dates or uh, every month payments?
It can be both. We are very flexible.
Yani e, biz diyor ödemede flexible'ız. E, dört taksite kadar gidebiliriz. E, burada tabii iyi olan şey şu, hak ediş usulü gidebilirsiniz. E, hak ediş usulünde de bence e, işler e, daha garanti olur. E, what else do you want to add to our clients?
I want to tell to your clients that with us, they're going to get a very good location, as you can see, very good views.
Çok güzel bir lokasyon alacaksınız diyor. Doğru.
They're going to get a very good finishing.
Çok güzel. Çok güzel. E, e, do you have uh, some other places that we, we can uh, visit to show the quality?
Absolutely, we can.
How many projects uh, did, did you make until, until now in Greece?
We have on now ongoing ten projects.
Şimdiye kadar ten, e, on, <laughs> hatlar karışıyor. Şimdiye kadar on tane proje yaptık diyor. Uh, and uh, we will be able to to visit them, to
Absolutely. We should, uh, we should visit them, and, uh, you should take pictures and videos and show to your clients so that they can be more relaxed.
diyor, e, gelip video çekebilirsiniz, resim çekebilirsiniz. On this project, how many Turkish people that made the reservation?
Until now, I think all of them are Turkish people. So we have we have ten we have, we have ten already.
Aa, bütün burası Türkiye binası olacak. Ee, şu anda on tane on e, Türk e, e, satın aldı diyor. And this area is very highly populated with Turkish people.
Absolutely.
Yes.
Absolutely, yes. We have a lot of interest from Turkish people, yes.
Çok Türkiye'den çok fazla e, talep var diyor. E, şimdiye kadar on tane e, yer satıldı. E, burası arkadaşlar lokasyon olarak güzel, yani Atina'nın e, ortasında e, e, çok fazla yabancının olduğu bir yerden e, almaktansa e, burasını almak daha iyi. Yani ben şunu söylüyorum, tabii ki parayı verip e, mülkü almak benim istediğim şey bu, en sevdiğim şey budur ama e, bekleyeceğim ki bekleyeceğim. Hiç olmazsa e, lokasyonu iyi olan bir yerde beklemek e, ve fiyatlar da düzgün gözüküyor. Yani iki yüz elliden üç yüz diyor, dört yüz diyor. E, iki yüz elli e, bu iş için, e, burası için e, bana göre iyi. Çünkü e, şu anda e, projeler içinde e, gerçekten yeri o kadar iyi olmayan, kötü demeyeyim, kötülemek olmasın, yeri o kadar iyi olmayan bir sürü yer iki yüz elli üç yüze e, satılıyor. Bu da e, bana göre artık işin e, kazık kısmı. Um, okay, this is uh, the balcony. And uh, we are on the sixth floor.
On the sixth floor, yes.
Şu anda altıncı kattayız. E, aslında iyi. Tam böyle sahilin yanında olmaması iyi. Çünkü orada gürültü var. E, gerçekten bu işi bilenler Yunanistan'da biraz daha geriye e, çekilerek e, yer alırlar. E, bu da e, hem gürültü hem egzoz hem toz. E, ama yer e, çok başarılı arkadaşlar. Dediğim gibi ben burada denize geliyorum. Çocukları buraya getiriyorum. E, bir sürü güzel yer var, barlar var. E, yürüyerek e, gerçekten yani burası çok çok güzel bir lokasyon. Çok çok güzel bir yer. E, bizim e, müşterilerimizden e, bir tanesi bu arka sokakta bir yer aldı. O dönem altmış metrekarelik yere, yeniydi, yeni binaydı. E, beş yüz küsür bin euroya bir yer almıştı. E, burası böyle. E, what about the square meters?
The square meters are between thirty to forty-five square meters internal,
Metrekareler otuz metrekareden kırk beş metrekareye balkonlarla birlikte e, bahçesi olan e, yerlerde var.
with balconies or gardens.
E, güzel. Do you have anything else to share with the Turkish clients?
Choose your apartment quickly. They are running out fast. We just started the launch.
Çabuk, çabuk seçin diyor.
We have already ten.
Çabuk seçin. Where are you from, Mark?
I'm from Lebanon.
Uh, okay. Uh, what is the situation? And here are too many people, uh, Lebanese people that uh, they are investing.
Correct. Also, they want golden visa. Also, we, we have a lot of clients from Lebanon.
Lübnan'dan çok fazla müşterimiz var. Kendisinin de e, bir e, kanalı var ama e, dediğim gibi şu anda Türkler e, çok hızlı geliyor. Yani akın akın geliyor. E, ve e, çok hızlılar. Yani ben e, bütün emlakçılarla e, irtibatım var. E, kalite olarak e, en hızlı, en bilinçli e, müşteriler e, Türkiye'den geliyor. Tabii aradan Zor insanlar çıkıyor. E, ama e, bu işin yüzde doksanı e, daha bilinçli. E, Türkiye'den Türkiye'den gelenler e, daha e, daha iyi. E, buradaki inşaatçılar e, Türklerle çalışmaktan mutlular. E, so, e, anything else?
That's it from my part.
That's it.
Whatever you need, we are here to help.
Ne zaman e, ne isterseniz.
All your questions, feel free to ask.
E, tabii sorularınız varsa e, lütfen e, bize e, bizimle irtibata geçin. E, planları, e, bununla ilgili renderları gösterelim ve e, sizi e, Kalamaki'de, Kalamaki gerçekten çok kaliteli bir yer. E, bana göre Glyfada'dan daha iyi. Do you, do you, do you know what I think? This area is better than Glyfada. E, Paleo Faliro and Kalamaki, in my opinion, uh, this is my uh, opinion, uh, is uh, better uh, because it is um, uh, it, the location is better because uh, you are uh, going to the uh, center very fast and to the sea, to every everything is uh, close here.
To the center, very fast to the center, very fast to the south. Yes.
There are schools, uh, the, everything.
Very close to the sea.
Uh,
fifty meters here, you have one of the best beaches, Bolivar Beach.
Bolivar burada. Eğer e, olur da ev almazsanız, e, sadece e, geziye de gelirseniz e, Bolivar e, diye e, bir e, e, plaj var. E, çok güzel. Hem kafesi var hem e, barı var. E, mükemmel bir yer. Zaten bun, bun, bunun e, yedi yüz değil, bir, bir buçuk kilometre sonra bu Elinikon projesi var. E, bu da zaten e, buradaki fiyatları artırıyor. Yani zaten bölge kendi içinde pahalı. Yani bu şu anda yeni inşaatlar burada on iki bin euro metrekaresi e, satılıyor. Dolayısıyla e, lokasyon itibariyle buradaki fiyatlar çok çok kazık değil. E, videoyu kapatıyorum arkadaşlar. E, çok uzatmayayım. dört e, e, I'm, I'm okay. Thank you very much.
Thank you.
E, şimdi e, biraz e, e, gezeceğim.
Thank you very much. I appreciate it.
Gezeceğim içerisini. İçerisi düzgün, kolonlar iyi, her şey yolunda. E, geldiğiniz zaman zaten birlikte gezeriz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.